Mutfağıma hoş geldiniz. Ben Sevilay. Bugün sizlere ayran yapacağım. Ayran bütün yemeklerle içilebilen mükemmel bir içecek. Bizim milli içeceğimiz. Ama ben en çok tavuklu pilavla seviyorum. Bugün de tavuklu pilav yapacaktım. Yanına bir ayran yapayım dedim. Hazır yapmışken de sizinle paylaşmak istedim. O zaman tarifimizin yapımına geçelim. Ayran için gerekli malzemeler 1 litre su, 1,5 su bardağı yoğurt ve tuza ihtiyacımız olacak. Köpürmesi için soda kullanabilirsiniz. Benim evde olmadığı için kullanamadım. Sürahimizi aldık. Yoğurdumuzu sürahimize boşaltıyoruz. Sonra suyumuzu ilave ediyoruz. Önce şöyle biraz koyayım. Kıvamına göre sonra yine ekleyeceğim. Tuzunu da sonra ekleyeyim. Şimdi mikserle çırpıyorum. Kıvamı iyi gibi görünüyor ama birazcık daha su ekleyebilirim sanki. Hatta hepsini koyabilirim. Buna göre tuzunu da ekleyeyim. Tuzlu bir ayran olsun. Dediğim gibi soda da koyabilirsiniz. Benim evde olmadığı için kullanamadım. Tadında bir değişiklik çok fazla yapmıyor. Sadece köpürmesini sağlıyor soda. Yeniden çırpalım. Ve ayranımız hazır. Bugün sizlere pratik ayran nasıl yapılır onu gösterdim. Ben şimdi buzdolabına koyacağım ayranımı. Soğusun, sonra içeceğim. Sizin bekleyecek vaktiniz yoksa buz parçaları da atabilirsiniz içine. Soğuduktan sonra afiyetle içeceğim. Siz de yapın, siz de afiyetle için. Bir sonraki tarifte görüşmek üzere. Hoşça kalın.